Bugün sizinle Minecraft Bedwars oynuyoruz. Videomuza devam edelim. İç ekrana girelim. Ve videomuza girdik zaten iç ekrana da. Skyblock. Battle Arena. Tabii ki Bedwars sırasından geldim. Bedwars çekmedim. Çok az. Ne zaman çektiğimi hatırlamıyorum en son. Bedwars video. Hangi zaman çektiğimi hatırlamıyorum. Seninle bugün bir Bedwars videosu çekelim dedim. Bedwars videosu da çekmiyorum bu aralar. Tek başıma da olsam bir video çekeyim bari. Hem de Bedwars olsun dedim o. Bu aralar hiç nerede? Bu aralar Bedwars atmıyorum. Ben de Bedwars atayım dedim. Orada yiyeceğim direkt. Arkadaşlar Bedwars alan arkadaşlar ya. Neden Bedwars atmıyorum? Eta Sonan 46 evet demiyor yanıma gelmek için. Onlarla atayım diyor ama Eta Tunan 46 gelmiyor. Ete Yavuz da gelmiyor. Ben de tek başıma çekeceğim. Bir yerden konuşup bir yerden oynamam da iyi oluyor. Bir yerden hem oyunu kazanmaya çalışacağım. Bir yerden de konuşacağım arkadaşlar. Bugün videomuz konuşacağız hem de arkadaşlar konuşup eğleneceğiz. Videomu izleyenler de bir like atıp abone olup bildirimleri de açsınlar. Videomuz şu an bir adamı kovalıyoruz. Sen nesin sen? Sen nesin lan? Adam arkadaşlar noob gördüğünüz gibi. Gel gel. Sen nesin? Sen nesin sen? Arkadan geldi. Sen arkadan gelmiş arkadaşlar ya. İki kişi vurdular. Yatağı niye kapatmıyor? Hadi. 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 Oynamalarımda rekor kıracağım lan. Bugün çok adam öldüreceğiz. Sen nesin lan sen? Sen nesin? Demir kılıcı var. Hadi. Hadi gel. Gel gel. Gel.
Arkadaşlar Eta kulübümüz gittikçe büyümeye devam ediyor. Kuzenim de daha abonesi o kadar yok. Ha, kuzenim demişim ya. Eta Tuna'nın 46'ına da o kadar abonesi yok. O kadar fazla abonesi bizim kadar böyle 20 abonelerde 30 abonelerde değil. Kendisi daha yenilerde. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. İki tane adam bizi nasıl mahvetti? Hadi hadi hadi. Vursana ya. Ben o zaman bir vurdum uçurdum adamı da. Neyse. Rekor yapmak istiyorum. Hadi. Oh. Temiz. İntikamımı alacağım arkadaşlar. Bu sefer sarıyız. Mavi olalım ya. Arkadaşlar neden mavi istiyorum? Çünkü az önce mavi oldum, sinirlerim arttı. Çünkü arkadaşlar bizim rengimiz mavi. Evet arkadaşlar Brawl Stars oynayanlar Eta ordusuna katılmayı unutmasın. Zaten yazarım yorumlara. Ve şeyi de yazarım ya. Açıklamayı yazacağım. Bir de şeyi yazacağım arkadaşlar. Gönderilerime bakın. Gönderilerde bulabilirsiniz. O öyle. Ben en son gönderilerimden sonra gönderilerime bakıp oradan benim gönderdiğim ETA ordusunu kulübe girip kulüp araya girip oradan kulüp oradan yazabilirsiniz. Tamam, şu an pusuyorum. Hadi. Takım bakacağım şu an çok meraklı. Hadi yolu çek. Bittin sen. Bittin sen. Hadi. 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 Merhaba.
Hadi. O. Hadi. <laughs> Mavi takım gitti. Geldi sıra kırmızı takıma. Kırmızı takım da gidecek şimdi. Bam. Biz sarıydık doğru. Koş. Zaten gelse de alamayacağı için. Hadi. Tamam. Hayır. Bir kill daha. İlerliyorum killerimde. Gittikçe çok kill alacağım. Killimi çoğaltmaya çalışıyorum. Hadi demir set alayım da. Daha kolay olsun. Hatta yok, büyülü kılıç yapacağım da. Oh. Yatağımız gitmemiş. Bizim değil. Şöyle köylüye girip kılıcı büyüleyeyim. Mavi takımdan gidip kılıcımızı büyüledim. <laughs> Hadi. Hadi. Bir kişi daha. Ve hadi be. Takımı yok ettim. Hadi be.
Öyle havalı, havalı kostümler aldığında senden korkacak değiller koçum. Senden korkan senin gibi olsun. Senden korkan senin gibi olsun lan. Gel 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 pisi pisi pisi. <laughs> Havalı kostümler alınca iyi oynuyorsun demek değil havalı kostüm. İntikamımı alacağım ama. İntikamımı alacağım. Alacağım intikamımı. Alacağım. İntikam acı olur. İntikam acı verici olur. İntikam acı verici olur lan. İntikamlarım, benim intikamım fazla acı verir. Hem de böyle ya bizimkiymiş. <laughs> Biraz havalara çok girdim. Ya uf. Çok güçlenmiştim ama ya. Kilim kaç şu an meraklıyım. Huh. Gittiniz lan siz. Devam, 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 devam. Arkadaşlar şey bilen yorumlara hayra hayra gel buraya hayra ve dünya rekoru. Bum bum bum. Killerimde, kendi killimde rekor kuracağım. Hadi. Emaneti çıkartma vakti. Lan sen misin bu havalara giren lan? Ya takım yok edeceğiz ya. Kılıcına da başlarım ha. Tahta kılıçla da takım yok etmek falan. Hazırlık yapmak yerine takım yok ederim. Daha iyi. İkiniz gelin lan ikiniz.
Sinirliyim şu an. Sinirliyim şu an. Sinirliyim arkadaşlar. Şu an sinirliyim, sinirliyim. Kendimde olmam lazım. Ama olamıyorum işte. Olamıyorum işte. Hayra. Gel buraya Hayra. Rekoru. Şaka şaka. Gel buraya. Korkak bebek. Korkaksın oğlum sen, korkak. Ya, tam bir korkak. Ne yapacağım, sen benden güçlüsün. <laughs> Şaka şaka. Güçlü değil de. Ben bunu tahta kılıçla da alırım. Morların yatağa gitti mi? Kırmızıyla biz mi kaldık? <sighs> Bir tane siz. Hemen chat yazıyorum. Gelin. Gidiyoruz. Gelin gidiyoruz. Gel gel. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz buraya kadar olmuş. Herkese bay bay. Bay bay.